Kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Güzel bir yazlık yelek e, model anlatımı yapacağım sizlere bugün. Şöyle çok güzel, simli, parlak, hoş bir ipim var. Orta kalınlıkta üç buçuk numara şiş kullanacağım. Modelim iki ve katlarından oluşuyor sevgili hanımlar. Hemen şöyle fazla zamanınızı almadan örgüme başlamak istiyorum. Şöyle şu birinci sırada kenar ilmeğimi örüyorum. Bir doladım. İki ilmeğimi bir aldım. Bir doluyorum. İki ilmeğimi bir örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeğimi bir örüyorum. Bir dola, iki ilmeği bir ör. Birinci sırada yapacağımız işlem bu. Çok güzel mevsimlik, yazlık yelekler, tunikler, etol şaller örülebilir. Harika bir örgü modelim. Örmenizi tavsiye ederim. Bir doluyoruz, iki kesiyoruz. Yani burada herhangi bir ilmek eksiltme falan yok. Gördüğünüz gibi bir doluyorum ve hemen yanına bir ilmeği kesiyorum fakat ilmek sayımız aynı. Yanındaki tek ilmeğimi düz örüyorum ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Örgümüzün birinci sırası. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada yapacağımız işlem, bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Hem dolamış olduğumuz ilmeklerimizi hem ana ilmeklerimizi hepsini burada düz örüyoruz. Bu modeli e, örmek isterseniz koton iplerle çok güzel duracaktır. Bir de bir kalın şişle örerseniz daha çok tiril tiril böyle havalı bir duruşu olacak. Çok, çünkü çok güzel duruyor. Evet, düz örüyoruz. Örgümüzün ikinci sırası ve arka yüzü bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. İpimi iki kalın iki e, kat yaptığım için biraz dikkat etmem gerekiyor. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Örgümün ikinci sırası. Şimdi yine ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım.
Şu kenardaki ilmeğimi tek örüyorum. Bir doladım ve dolamış olduğum ilmeğim, arkada örmüş olduğum ilmeğimden ana ilmeğimi bir örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeğimi bir örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeğimi kesiyorum. Bir doladım. Bir kestim. Bakın almış olduğumuz, beraber örmüş olduğumuz ilmeğimiz bir ana ilmeğimiz, bir de dolayarak arka tarafına geldiğimizde düz ördüğümüz ilmeğimiz. Şu iki ilmeği bir kesiyoruz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yıldızın örgü dünyası nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bana destek olmak istiyorsanız sevgili hanımlar, videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz. Evet. Yine örgümüzün ön yüzündeyiz. Ee, bu sırada bütün ilmeklerimizi, bakın hem normal ilmeğimizi hem dolamış olduğumuz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Sevgili hanımlar, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Abone olmak ücretsizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz bu şekilde. Yine örgümün ön yüzündeyim sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bir doluyorum. iki kesiyorum. Bir doluyorum. iki kesiyorum. Dikkat ederseniz kesmiş olduğum ilmeklerim ana ilmeğimle dolamış olduğum ilmeğim.
Bir doluyoruz ve iki kesiyoruz. Bir doluyoruz. Kenar ilmeğimi ters örüyorum ve yandaki ilmeği de ters ördüm. Arka yüzündeyim sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi arka yüzünde yapacağımız işlem bütün ilmeklerimizi düz örmek. Bu kadar kolay ve çok çabuk ilerleyen bir model. Tam yazlık örgülere uyacak, tiril tiril örülüp giyilecek bir model. Etol şal, yelek, bluz, istediğiniz her türlü mevsimlik örgüye uygulayabilirsiniz. Bu şekilde. Ben şöyle modelimi biraz ilerletip döneceğim. Evet arkadaşlar, kamera arkasında örgümü biraz ilerlettim. Bakın şöyle bir duruşu var. Gayet hoş ve şık. Bunu yaz e, bluzlarınıza, tuniklerinize, ekol, etol şallere uygulayabilirsiniz. Çok kolay ve çok çabuk ilerleyen bir model. Burası örgümün ön yüzü. Bakın gördüğünüz gibi gayet hoş ve şık duran bir model. Şurası da örgümün arka yüzü. Muhteşem duruyor ve çok çabuk ilerliyor. Bunu söyleyeyim. Örmenizi tavsiye ederim. Evet, bugünlük de benden bu kadar sevgili hanımlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın ve hoşça kalın.